Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sizin en çok sorduğunuz sorular olan Amerika'ya nasıl gelinir? Ben öğrenciyim, Amerika'ya nasıl gelebilirim? Lise mezunuyum, üniversite mezunuyum veyahut da belli bir birikimim var. Amerika'ya nasıl yerleşebilirim? Tarzında birçok soru geldi ve diğer sorularda siz nasıl geldiniz, kendinizden bahsedin gibisinden sorular vardı. Bugün bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Amerika'ya ben 2007 yılında geldim. Öğrenci vizesiyle geldim. Yani 2007'de geldim, tabi burada çok hani uzun vadeli kalma gibi çok planlarım yoktu. Gelirim, takılırım birkaç yıl, işte master'ım yaparım ve ayrılırım gibisinden planlarım vardı. Yani çok, daha doğrusu hani planım yoktu diyebiliriz ama hani buraya öğrenci vizesiyle geldim. 2007'de ODTÜ'den bilgisayar bölümünden mezun oldum. İşte master'a başvurdum University of Texas'a ve kabul almıştım. Geldik ve master'ımıza başladık. Tabii yani Türk lirasıyla yani Türk lirasını dolara çevirip buraya geldiğimiz için yani oradaki çok büyük para bile burada çok bir kıymet olmayabiliyor. Ve zaten bizi çok götürmedi o. Ve mecburen çalışmaya, part time çalışmaya başladım. Belli bir zaman. O beni işte bir müddet götürdü part time kazandığım para. Ama tabii o da artık belli bir zaman sonra idare etmemeye başladı. Ve o nedenle artık bir full time iş başvurusu yapmak zorundaydım. Ve birkaç şirkete başvurmuştum. Bilgisayarla alakalı işlere tabii. Ve bir yerde işe başladım. İşte o şirketin bilgisayar altyapısıyla alakalı teknik işlerle uğraşıyordum. Yani birkaç yüz tane bilgisayarın olduğu bir yerde. Tabii onların bilgisayarların kendi problemleri oluyor falan filan. Onlarla uğraşıyordum. Yani güzel bir işti. Ama yani tabii böyle bir hani mesai kavramı olduğu için çok benim hani beni sarmıyor bir iş. Yani sabah şu saatte gitmen lazım, bu saatte gelmen lazım, şunları şu zaman yapman lazım falan filan. Tabii yani mecburen artık çalışmak zorundayız. Yani başka çok bir seçeneğimiz yok. Yaptık o işi belli bir zaman. Ve o şirket bana Green Card'a başvurdu ve 3-5 yıl önce Green Card'ım çıktı. Tabii onlara başvurmadan önce, yani şirket Green Card'a başvurmadan önce ben her yıl tabii bu loteriden Green Card'a başvuruyordum. Hatta ben üniversite okurken bile başvuruyordum. Yani 7-8 defa en azından başvurmuşumdur. Yani çıkmadı. Yani çıkan bir iki kişi gördüm ama çok küçük bir olasılık, çıkma olasılığı. Çünkü milyonlarca insan başvuruyor belki Türkiye'de. Yani 1 milyon üzerinde insan başvuruyor ve tam sayısını bilmiyorum ama yani 100 bin civarı insan galiba Green Card alıyor. Neyse, Green Card'ımızı aldık falan. Şimdi uzun zamandan beri Green Card'ımız var. Vatandaş olmamıza az kaldı ama bakalım bu Trump yani ona izin verecek mi vermeyecek mi, şu an bayağı bir sıkıntı çıkarıyor yani buradaki azınlıklara. Şu an herkes diken üstünde. Hatta başka ülkelere, Kanada'ya vize başvurusunda olan insanlar var tanıdıklarım. Yani Türk değil ama hani başka milletlerden. Hatta yani beyaz Amerikalı olup da Amerika'ya, Avustralya'ya vize başvurusunda olan insanlar var. Neyse, bu biraz out of topic'ti. Şimdi kendimden bahsettim. Şimdi biraz sizin sorularınıza cevap vermeye çalışayım. Ben nasıl gelebilirim? Bu biraz sizin durumunuzla alakalı bir şey. Yani lise mezunu musunuz? Üniversite mezunu musunuz? Dil biliyor musunuz? Veyahut da belli bir miktar cebinizde paranız var mı? Çünkü yani yatırımcı vizesi alabilirsiniz. J1 vizesi. Eğer öyle bir durumunuz varsa. Ama benim bildiğim en kolay yöntemlerden bir tanesi F1 vizesiyle gelmek. Çünkü ben öyle gelmiştim. Kolay almıştım ama hani alamayan insanlar da gördüm. F1 vizesine başvurup da alamayan insanlar da gördüm. Ama genelde daha kolay alınıyor diğer vizelere göre. Turist vizesi alabilirsiniz. Onda çok sıkıntı yoktu. Yani şu an bu Trump gelene kadar böyle bir sıkıntı yoktu. Ama şu an daha sıkı olacağını tahmin ediyoruz. Hatta yani önümüzdeki birkaç ay sonra çok çok daha sıkı olacak diye öngörülüyor. Öğrenci vizesi haricinde ne olabilir? Yani illaki buraya gelip üniversite veyahut da master okumanıza gerek yok. Atıyorum lise mezunusunuzdur. Dersiniz ki ben Amerika'ya gidip İngilizce öğreneceğim. İngilizce kursuna kayıt olacağım işte birkaç yıl. Hem yani orada yerlilerle İngilizcemi pratik yaparak geliştirmeyi planlıyorum derseniz hani bunu alma ihtimaliniz çok yüksek, alabilirsiniz. Ama bunun sıkıntısı şu: eğer öğrenci vizesiyle gelirseniz Bir defa full time öğrenci olmak zorundasınız. Yani her gün yani haftanın belli zamanları okula gitmek zorundasınız ve bunun da haftalık saati var. Haftalık atıyorum mesela 20 saat, 30 saat ders almanız gerekir. O gittiğiniz kurstan, dil kursundan ya da üniversiteden neredense. O çok kolay değil. Çünkü üniversiteye hem para ödüyorsunuz bir, hem o kadar zamanınız gidiyor. Yani dil bilmiyorsanız sizin için güzel. Yani zamanınız gidiyor diye bir şey söz konusu değil tabii. Yani dil öğreniyor olursunuz. Güzel bir şey. Ama tabii para ödüyorsunuz sürekli kursa. Mesela ayda 1000 dolar civarı falan ya değişiyor. Biraz daha pahalısı da vardır, biraz daha ucuzu da vardır ama hani ortalama 1000, 1500, 2000 dolar falan aylık ödersiniz kursa. Aynı zamanda kalma ihtiyacınız olacak. Yani kalmaktan kalacak bir yer. Yani burada bir ev kirası, yani apartmanda kalsanız hadi atıyorum 700-600 dolar civarından başlıyor sadece ev kirası. Bunun elektriği, suyu var. İşte arabanız olmak zorunda eğer hani çok büyük metropol bir şehirde değilseniz, yani metropol şehir kastım böyle New York, Chicago gibi bir yerde değilseniz, yani küçük bir şehirdeyseniz arabanız olmak zorunda. Hani bu çok böyle bir şey değil, seçenek değil. Çünkü Türkiye'deki gibi metro olsun, otobüs sistemi olsun çok yaygın değil burada. Çünkü herkesin arabası olduğu için böyle bu sistem çok gelişmemiş. Yani herkesin arabası var. Her ferdin bir arabası var. Yani bir evdeki annenin arabası ayrı, babanın arabası ayrı. 16 yaşında büyük bir çocuk varsa onun arabası da var. Yani herkes arabasıyla gidip geldiği için arkadaşlar, hani metro, otobüs tarzı şeyler çok burada gelişmiş değil. Ama çok büyük şehirlerde San Francisco olsun, Los Angeles, Chicago, New York tarzı yerlerde daha yaygın. Yani insanlar orada daha az arabaya bağımlılar. Yani demek istediğim hani araba da almak zorundasın. Araba alınca benzin parası, ondan sonra insurance yani kasko oluyor değil mi? Galiba Türkçesi. Kasko almak zorundasınız. O arabanızın bakımı falan filan hani külfetli bir şey. Yani tek bir kişi Amerika'ya geldiği zaman, yani dil kursunu çıkarıyorum. Yani dil kursunu ödediği parayı çıkarırsak yaklaşık, yani çok böyle kanaatkar olur. Hani çok fazla böyle Harcama yapmaz, çok fazla gezip tozmaya çalışmazsan, sadece Amerika'da hani kalayım ya işte dil kursuna gidiyorsa dil kursuna veyahut da ne bileyim değişik işler varsa onları halletmeye çalışıyorsa onları yapıp normal günlük hayatını devam ettirmeye çalışırsa tek başına bir adam yaklaşık ne diyeyim 1500 ile 2000 dolar arası para harcar en az. Hani birazcık böyle rahat olayım dersen o 2000'i geçer, 2500 civarında olur. Aylık bu. Yani Türkiye'den gelen bir adam için çok büyük para. Şimdi özellikle TL 4 lira civarı oldu galiba. Tam en son rakam hatırlamıyorum ama yani 4'e çok yaklaşmıştı. Yani adam 4000 lira getirse burada 1000 dolar yapıyor. Yani adama bir ay bile yetmiyor 4000 lira. Yani 8000 lira falan olsa işte bir ay falan yeter. Yani durum böyle. F1'la alakalı. F1 haricinde turist vizesiyle gelebilirsiniz. Onların güzel tarafları var ama kötü tarafları var. Güzel tarafı kursa falan ya da bir üniversiteye herhangi bir yere gitmek zorunda değilsin. Ama en fazla 6 ay kalabilirsin. 6 ay sonunda ülkeden çıkman lazım. Ve yılda galiba en fazla 6 ay kalabilirsiniz diyebiliyorum. Çalışamazsınız daha sonra. Yani çalışma izniniz yok. Yani gezebilirsiniz, seyahat edebilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Hatta yani turist vizeniz varken ev falan alabilirsiniz. Ev, araba alabilirsiniz. Yani bunda sıkıntı yok. Ama dediğim gibi çalışamazsınız. Bu büyük bir sıkıntı. Evet, antiparantez, öğrenci vizeniz varken de çalışamazsınız. Az önce onu söylemeyi unuttum. Öğrenci vizeniz varken de çalışamazsınız. O da bir sıkıntı. Ama burada öğrenci vizesi olup da hani kayıt dışı çalışan, yani benim gördüğüm yüz binlerce insan var. O da ayrı bir şey tabii. Yani buna yani hükümet göz yumuyor. Çünkü onlar için de ucuz iş gücü olduğu için onlar da göz yumuyor. Böyle mollerde, büyük alışveriş merkezlerinde orada kartlar vardır. Hani böyle Türkiye'deki onun ismini tam hatırlamıyorum da böyle mollerde orta böyle küçük böyle büfeler olur. Orada bir şeyler satarlar. İşte orada böyle oyuncak, ne bileyim değişik süs eşyalar falan satan bir sürü insan tanıyorum. Bunlar hep öğrenci. Bunları yani büyük ihtimal buranın yetkilileri de biliyor ama çok çünkü çok common yani benim gördüğüm çalışan dediğim gibi yani yüz binlerce insan var. Gördüğüm tanıdıklarım var bunların arasında. Yani çalışabilirsiniz kayıt dışı olarak ve devlet buna genelde göz yumuyor gördüğüm kadarıyla. Onun haricinde Turistten bahsettik. Turist vizesinden. Turist vizesi haricinde yatırımcı vizesi var. Bu da çok sık başvurulan yöntemlerden bir tanesi ve paranız varsa en kolay yöntemlerden bir tanesi. Bunun için de yüklü miktarda paranız olması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla en az 50 bin dolar nakit paranız olması gerekiyor cebinizde. Yani normal buraya geliş gidiş masraflarınızın haricinde yatırım yapmak için 50 bin dolar olması gerektiğini biliyorum. Ama yanlış olabilir. Bunu kontrol edebilirsiniz. Yani Amerikan konsolosluğundan yatırımcı vizesi için ne kadar hesabında para olması gerekir diye bunu araştırıp bakabilirsiniz. Ama eğer paranız varsa bu yöntem en kolaylardan bir tanesi. Yani konsolosta mülakata geldiğinizde yine oradaki insana inandırmanız gerekir. İşte benim param var, ben gideceğim Amerika'da şu işi yapacağım. Atıyorum mesela emlakçılık yapacağım, ev alıp ev satacağım veyahut da galericilik, oto yani araba alıp satacağım veyahut da şunu alıp satacağım veyahut da şöyle bir iş kuracağım tarzında onlara inandırırsanız vize alma ihtimaliniz çok yüksek. Hani bu aslında öğrenci vizesinden daha kolay ve daha karmaşık ya daha basit bir şey. Çünkü hani öğrenci vizesi geleceksin, üniversiteye gideceksin, aynı zamanda gitmek zorundasın, oraya para vereceksin, çalışamayacaksın, biraz daha karışık. Ama paranız varsa ve Amerika'ya gelmek istiyorsanız J1 vizesi yani yatırımcı vizesi en kolaylardan bir tanesi. Green Card'la alakalı sorular var. Green Card'ı nasıl başvururum, nasıl alırım? Yani zaten Amerika'da değilsen Green Card almanın bir tek yolu var. O da loteriye katılacaksın. Yani bu çekilişler oluyor her yıl. Kasım gibi galiba. Kasım'a kadar yapabiliyorsunuz. Bu çok basit bir işlem. Buna bir sürü insan gidip para veriyor. Gidiyor bir şirket ayarlıyor Türkiye'den. Onun yerine işte birçok işlemi yapıp insanlardan bir sürü para alıyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Aşırı derece basit. Amerikan konsolosluğunun web sitesine giderseniz orada linki bulursunuz. Sadece çok basit isimleriniz, soy isminiz, doğum tarihiniz, ev adresiniz, annenizin babanızın ismi gibi bilgiler var. Bunları giriyorsunuz ve bir de sadece zor olan kısım resim kısmı belki olabilir. Arka fonu beyaz olacak bir resim çekeceksiniz ve o resmi belli bir şekilde keseceksiniz. Yani bunu gidip bir fotoğrafçıya çektirip size flash diskten falan verebilirler. Yani gidip bir şirketten bunlar yaptırmanıza gerek yok. Çok aşırı basit şeyler bunlar. Gidip hani yani 100, 200, 300, 500 lira neyse artık kaç para istiyor tam bilmiyorum. Bu kadar vermenize hiç gerek yok. Yani ben yıllardan beri hep kendim yaptım. Yani çıkmadı, orası ayrı bir şey de. Yaptık ama Böyle deneyebilirsiniz. Yani bana çıkmamıştır, öbürüne çıkmamıştır ama size çıkabilir. Yani sonuç olarak bedava bir şey. Yani para yatırmıyorsunuz. Sadece o bilgileri girip fotoğrafınızı oraya yükleyip tam dediğiniz zaman bu iş oluyor ve galiba Mart, Nisan gibi galiba açıklıyorlar her yıl kimlerin kazandığını. Tabi açıkladıktan sonra bir yıldan fazla sürüyor o Green Card'ın sizin elinize geçmesi. Çünkü sizi mülakata çağırıyorlar. Daha önce bir sürü belge istiyorlar. Mülakata çağırıyorlar. Mülakata gidiyorsunuz. Daha sonra mülakatı geçtikten sonra tekrar bir sürü işlemler yapıyorsunuz falan filan. Hani bir yıldan fazla sürüyor diye biliyorum. Ben hani bana öyle çıkmadığı için bilmiyorum ama çıkan arkadaşlarım duyduğum kadarıyla bir yıldan fazla olduğunu biliyorum. Başka da bir şey aklıma gelmiyor arkadaşlar açıkçası. Bugünlük de artık bu kadar diyelim. 16 dakika oldu. Bayağı uzun oldu. İlk defa bu kadar uzun konuşabildim durmadan. Dediğim gibi şansınızı deneyin. Yani inşallah çıkar diyelim. Bu arada çok fazla video çekemiyorum. Gerçekten bu aralar aşırı yoğunum. Bir de burada kar kış çok fena bastırdı. Dışarı çıkamadım uzun zaman. Her taraf buzdu. Trafik, yani hayat durdu gibi bir şey oldu. Şu aralar ısındı işte, yani 40 Fahrenheit falan oldu. 40 Fahrenheit'te işte 3-5 derece yani gibi bir şey işte. Yani 3-5 derece oldu ilk defa. Daha önce hep eksilerdeydi. Hep eksinin altındaydı ve her yer buzlu. Bir ara biraz hastalandım. O nedenle video yapamadım. Bir ara çok yoğundum. O yüzden yapamadım derken epeyce bir ara verdik. Bakalım. Yani daha sık yapmaya çalışacağız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Facebook hesabımı da bu videonun altına koyacağım. Oradan Facebook ve şahsi e-mailimi görebilirsiniz. Sorularınız varsa özelden oraya atabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Ve birkaç kişiye daha önce söz verdim. Onun da sözlerimi unutmadım. Bir tane itfaiyeci bir arkadaş vardı. Bir soru sormuştu. Onun cevabını alamadım daha kimseden. O yüzden ona dönemedim. Yani herkesin sorularını cevaplamaya çalışıyorum. Eğer varsa sorularınız kontağa geçin. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.